Bu sefer tamamen tıkandım kızlar. Şarkının müziği de düzenlemesi de hazır ama bir türlü söz yazamıyorum.
Ya yarışmaya da çok az kaldı. Daha hiçbir şeyimiz hazır değil.
Tabii bir de paparazimiz var. Onu da unutmamak lazım.
Doğru. Bizi ortaya çıkartmak için düzenlenen bir yarışmaya katılacağız ve kim olduğumuzun ortaya çıkmaması lazım.
Bir dakika, bir dakika. Ya benim kafam çok karıştı.
Merak etme Korkut. Bu sefer senden kaynaklanmıyor. Hepimiz için kafa karıştırıcı bir durum.
Hayır. Benim anlamadığım...
Korkut, neyi anlamadın?
Ben sizin anlamadığınız şeyi anladım da...
Hı.
Neyi anlamadığım şey konusunda sorunlarım var. Yani esas anlamadığım şey şu. Niye gidip her şeyi Erol Hoca'ya anlatmıyorsunuz ki?
Nasıl yani? Ya bu kadar saklandıktan sonra kendimizi ele mi verelim?
Yasemin'cim, bana olan, daha doğrusu babama olan borcunuzu ödediniz.
Hı hı.
Bir daha gizlice sahneye çıkmanıza gerek kalmadı. Şimdi yarışmayı kazanırsanız da albümünüz çıkacak.
Vallahi bunu söylediğime ben de inanamıyorum ama Korkut haklı kızlar.
Haklıyım değil mi? Haklı mıyım? Çok zor Yasemin. Çok zor.
Mert, yüzüne karşı keşke söylemeseydin haklı olduğunu. Bak devreleri gene karıştı çocuğun.
Neyse kızlar, hem daha siz bir kere sahneye çıktınız. Yani sadece bir haftalık uzaklaştırma alacaksınız.
O haftayı da yarışmaya hazırlanarak geçirebiliriz.
Hayırlısı artık.
Hayırlısıysa Yasemin.
Ne hayırlısı Korkut?
Kısmet.
Ya.
Uf ya, şimdi yarışmada ne giyeceğiz?
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Ya bunu şimdiye kadar nasıl düşünemedik? Hay Allah, en önemli konuyu atlamışız.
En önemli konu mu? Yani şimdi şarkımızın yarım olması, elimizde koreografimizin olmaması ya da paparazinin peşimizde olması ve Alev'in sürekli bir şeyler karıştırıyor olması hiç önemli değil ama kıyafet en önemli konu. Öyle mi yani?
Ya kızım, en önemli değilse de ilk beşe rahat girer yani. Hem niye bu kadar şaşırıyorsun ki? Bu bizim DNA'mızda var.
Durun.
Sana kaç kere şunun ismini anma dedim. Bak çağırınca geliyor.
Kimleri görüyorum? Okulumuzun en gizemli kızları.
Ne tuhaf. Ben kimseyi görmüyorum. Sen birilerini görüyor musun Cemre?
Ya sanki bir yerden bir vızıltı geldi gibi ama emin olamadım.
Ne o? Artık ikili mi takılıyorsunuz? Efsane grup bölündü demek.
Görünüşe bakılırsa siz de üçlemişsiniz. Yarışmada bir şey yapamayacağınızı anlayınca Esra'yı mı kafaladınız?
Yarışmada size bir sürprizimiz olacak. Sandığınızdan daha çok çalışıyoruz Cemre Hanım.
Aa.
Ha, demek ikincilik sizin için bu kadar önemli yani. <laughs>
İkincilik mi? Biz birinci olacağımıza göre size sadece ikincilik kalıyor. Hı.
Yürüyün.
Deli oldu gene.
Aynen öyle.
<laughs>
Hadi ben kafeye çıkıyorum, gelmiyor musun?
Tamam, ben de dolabımdan bir şey alacağım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah Gülçin, çok özür dilerim ya.
Önemli değil Korhan. Yani en azından burnumu hala hissedebiliyorum. Hani olur ya, arada bir koklamak için işime yarayabilir.
Çok pardon. Biraz telaşlıyım da.
Evet, fark ettim. Ama bence telaşını başkalarının burnundan çıkarmamalısın.
Tamam, bence bunu hak ettim.
Neyi?
Ben senin yüzüne kapıyı vurdum. Sen de bunu benim yüzüme vurup duracaksın, öyle mi?
Her şeyin bir bedeli vardır Korhan. Hayırdır, niye bu telaş?
Ha, tabii ki yarışma. Bu benim hayatımın fırsatı. Elimden gelenin en iyisini yapmak zorundayım.
Ha, demek rakip olacağız desene.
Öyle mi? Tüh, senin adına üzüldüm.
<laughs> O niyeymiş?
Yarışmaya çok sıkı hazırlanıyorum da ondan. Ama üzülme, ne demişler? Yarışmada kaybeden aşkta kazanırmış.
Ha, o zaman ben sana şimdiden yeni sevgiline mutluluklar dilerim.
Neyse, şimdi yetişmem gereken bir kaydım var. Ama bir ara sohbet edelim, tamam mı? Ne zamandır doğru düzgün görüşemedik.
Tamam tamam, hadi kolay gelsin.
Sana da. Ha aman, bu arada kapılara dikkat et, duvarda durduğu gibi durmazlar.
Bilmez miyim?
Aa, kim açtı ki bunu? Hiçbir şey almamışlar. Allah Allah.
Şimdi size verdiğim beste diğerlerine göre daha
Neden sürekli bana bakıyorsun?
Aman Yasemin.
Söylediniz ya diğer konserde.
Bakma.
Hani o yüzden burada söyleyemezsiniz.
Nasıl baktım Yasemin?
Merhaba.
Merhaba.
Ne o? Burnuna estetik yaptırdığında bizden mi saklıyorsun?
Ya hiç sormayın. Korhan burnuma geçirdi kapıyı.
Korhan mı? Hani şu senin eski sevgilin.
Başka Korhan tanıyor muyuz? Bizim Korkut'a da bir haller oldu ya. Zeka patlaması geçiriyor çocuk.
Korhan'dan azsa senin eski sevgililerin çok canım. Kafası karışmıştır tabii çocuğun. Ah! Yuh be!
Bence Korhan yarışmada kazanamayalım diye komplo kurmuştur.
Yasemin, her an bizim de başımıza bir şey gelebilir. Dikkatli olalım.
Öyle deme, Korhan iyi çocuktur ya.
Nesi iyi? Ben de gıcığım o herife. Zaten besteye de bir işe yaramıyor. İşe yaramaz.
E tabi. Seninle kim boy ölçüşebilir ki Mert'ciğim? Ama Korhan'ın şarkıların bir avantajı var.
Neymiş o?
Ya hepsinde iyi kötü bir söz var. Bizim şarkımızda ise sadece altyapı.
Arkadaşlar, biri dolabımı karıştırmış.
Aa, bir şey çalınmış mı?
Hayır, işin en tuhaf kısmı da o zaten. Hiçbir şey çalınmamış.
Olsun. Yine de şahsi alana tecavüzdür.
Hı hı.
Erol Hoca'ya gitmeliyiz.
Hem zaten konsere çıktığınızda açıklamanız gerekiyor.
Ne Erol hocası ya?
Ay tamam. Korkut'un dehası sayesinde mükemmel bir çözüm bulduk.
Korkut'un dehası mı?
Hı? Çözüm mü?
<laughs>
Evet.
Hadi bakalım yolda anlatırız biz size. Kalkın.
Güya en şiddetli büyüden yaptırdık. Hala sapasağlam ayakta. Bu Cemre Dalton'u resmen dokuz canlı.
Allah, işimiz çok zor o zaman. 9 candan 4'er kişi toplam 36 canla uğraşacağız.
Saçmalama Esra. 4 tane 9, 36 ediyor. 9 tane 4 o kadarcık mı eder? Çok daha fazla eder.
Allah'ım ya, ekibe bak. İşte ben bu yüzden kaybediyorum. İkisinin toplam zekası cep telefonunun hafızasından daha düşük.
Kalbimi kırıyorsun ama Alev.
Tamam. Matematik dehanızı başka yerde gösterirsiniz. Şimdi Daltonları alt etmek için hemen yeni bir acil durum planı yapmamız lazım.
Buldum. Ben bizi neyin kurtaracağını biliyorum.
Öyle mi Einstein? Neymiş?
Bence bizim iyi bir besteye ihtiyacımız var. Şöyle şıkkıdı gibi ortalığı yıkan bir şarkı bulsak değil Daltonlar, kırk haramiler gelse bileğimizi bükemez.
Şıkkıdı mı?
Evet. Aman da hadi kalk kaynaşalım kız, şıkkıdı şıkkıdı oynaşalım kız.
Uf, geri zekalı. O şarkının adı Şıkkıdı mı?
Ne?
Çankırı.
Tamam. Çok iyi bir insan sayılmam. Tamam, Daltonları alt etmek için her şeyi yaparım. Ama sizi hak edecek kadar kötü ne yapmış olabilirim ki?
Tamam. Tamam, sakin ol. Al.
Aslında şarkı bulma fikri hiç de fena değil.
Herhalde.
O zaman bu konuyu hemen halledelim.
Hepsi bir.